Kripto Para programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Center Direktörü Doktor Bora Erdamar. Hocam hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer.
Bora Hoca ile birlikte bugün e, kripto para piyasasındaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Dün akşamki F E D toplantısı ve Fed'in faiz kararının piyasalara yansımasını konuşacağız. Elbette ki F T X e, ve sonrasında son birkaç gündür e, dünyanın en büyük kripto alım, alım satım platformu olan Binance üzerine e, çeşitli haberler vardı. Orada durum nedir? E, gerçi açıklamalar yapıldı ama tehlike geçti mi ya da herhangi bir tehlike var mı? Yine hoca ile konuşacağız. Yine e, İngiltere Merkez Bankası Başkanı'ndan kriptoda kriz geçse bile regülasyona ihtiyaç var diyor. Bu regülasyon tarafını da detaylı bir şekilde konuşacağız. Hocam e, en sıcak haberden başlayalım isterseniz. E, dün akşam bütün piyasaların, kripto ve geleneksel piyasaların gözü aslında Fed'deydi. Bütün dünyanın gözü Fed'deydi. Fed aslında sıkılaşmada biraz frene basmış gibi gözüküyor. Ee, yani piyasa beklentileri doğrultusunda elli baz puanı artırdı. Bir anlamda faiz artış hızında yavaşlamaya gitti. Hem kararı nasıl yorumlarsın, bu kripto para piyasası için nasıl etkiler e, yansıyacak önümüzdeki günlerde değerlendirmeni rica edeceğim.
Tabii. Evet, dün akşamki kararda aslında bir sürpriz yoktu. Bekleniyordu. Fiyatlanmıştı elli baz puan artışı. Salı günkü açıklanan yıllık enflasyon verisindeki düşüş aslında piyasalarda çok olumlu karşılandı. Bununla beraber de bir önümüzdeki aylara yönelik bir ümit de tabii yarattı. Fed'in bu artış hızını yavaşlatması aynı şekilde sürecek mi diye. Burada Powell'ın açıklamalarındaki satır araları önemli. Pek o kadar da açıkçası hani biz bu işi bitirdik, enflasyonu da kontrol altına aldık. Dolayısıyla yeni enflasyon seviyesinde artık biz artış hızımızı daha da düşüreceğiz gibi bir mesaj yoktu. Bu beklendi ama gelmedi. Dolayısıyla yine temkinli olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Özellikle kripto varlık piyasaları adına. Bir önemli konu daha bence, sonuçta resesyon ortamındayız artık, bütün dünyada kabullenilmiş ve bir diğer beklenti de buydu. Acaba Fed artık önceliğini enflasyon yerine resesyona mı verecek diye. Orada da Powell'ın bir cümlesi bence kritik. Şartlar ne olursa olsun, ekonomik koşullar ne olursa olsun biz öncelikle enflasyonu hedefliyoruz, onu kontrol altına almayı hedefliyoruz diye. Dolayısıyla bir beklenti Haziran ayına kadar bu faiz artışlarının yavaşlayarak süreceği, hatta Haziran ayında önümüzdeki senede belki tekrar faizlerde indirme gelebilir mi söylemleri vardı. Ben bunun çok olası olduğunu düşünmüyorum bu açıklamalardan sonra.
Hı hı. Şimdi hocam diğer olaya gelelim. F T X e, ve son birkaç gündür Binance üzerine F T X'te yaşananlar.
E, açıkçası hiç kimsenin öngörebildiği işler değildi herhalde. Sizinle de yayın yapsak ve F T X'e bir şey olmaz değil mi desek siz de herhalde altına imza atardınız iki gün öncesinden bile. Hı hı. Bu olay bana tabii şimdi Binance'ı da e, birçok işte sosyal medyada çeşitli e, olumsuz haberler diyelim Türkçe olarak yayıldı. C E O'su e, sizi açıklamalar yaptı. En son tabii ki işler normale döndü, e, çekim işlemleri vesaire denildi ama benim şu an aklıma geldi. Sizinle de izleyicilerimizle de paylaşmak isterim. isterim. Bu tarz açıklamalar açıkçası yeterince hani beni tatmin ediyor, ediyor mu etmiyor. Yıl iki bin sekiz, siz de iyi hatırlarsınız o dönemi. Bear Stearns'la ilgili ciddi bir şey vardı. Ee, ünlü banka ve krize girmişti. Ee, o dönemde Lehman Brothers ayakta. Lehman Brothers'ın Avrupa'dan sorumlu direktörü geldi. Boğaz'da bir grup gazeteciyle ünlü otellerden bir tanesinde sohbet toplantısı yaptı. Ben de oradaydım finans gazetecileriyle. Biz dedik ki sizinle ilgili de belli haberler duyuluyor, yazılıyor, kulis haberler. Dedik ki şu anda dünyanın en iyi manzarasında et yiyoruz. Eğer sıkıntımız olsaydı yumurta kırardık dedi. on beş gün sonra onlar da battı. <laughs> Dolayısıyla <laughs> bu tarz açıklamalar e, bana o olayı hatırlatıyor. Burada e, gerçekten Binance'da bir kriz var mı, sıkıntı var mı, yoksa normalize oldu mu? E, yoksa F T X sonrası da orayı bir tırnak içinde zorladılar, bir stres testi mi yaptılar?
iki bin sekiz bence önemli çünkü ben de açıkçası F T X olayıyla beraber yaşanan süreci kripto ekosisteminin iki bin sekiz krizi diye adlandırıyorum. Çünkü e, bir takım benzerlikler var. Bir numaralı benzerlik de Sam'in neticede bu kadar, yani F T X'in e, artık hakkında tutuklama kararı olan C E O'sunun zamanında politikacılarla da çok sıkı ilişkiler içinde olduğu, bağışlar yaptığı, bu anlamda işte işin magazinsel boyutu ne yazık ki iş dünyasına girmiş vaziyette ve çok yazık.
Evet.
İşte bir şekilde sevgilisinin babasının Amerika'daki S E C'de çok tanıdıkları olmasıyla beraber bu kadar rahat hareket edebilmesi. Dolayısıyla bizzat kendilerini denetleyen kurumlarla zaten işte öğle yemekleri, akşam yemekleri yenmesinin getirdiği güç sarhoşluğuyla ben F T X olayının yaşandığını düşünüyorum. Bize nasıl olsa bir şey olmaz anlayışıyla. Ve iki bin sekizde de ana söylem hatırlarsın.
Hı hı.
Bunlar çok büyük, batamazlar anlayışı vardı. E, battılar. F T X de benzer bir şekilde battı. Dolayısıyla e, sana şurada katılıyorum. E, çok büyük, buraya bir şey olmaz gibi bir e, yorum e, insanı yanlışa sürükleyebilir. Hı. Ne yapılması lazım? Burada Blockchain'de hiç olmadığı kadar aslında önümüzde öğrenilmiş derslerle beraber bakılabilecek çeşitli araçlar, kullanılabilecek çeşitli yollar var. Bunlardan en başında geleni özellikle kullanılan alım-satım platformlarının hem varlık hem de yükümlülük ispatlarının bir şekilde e, sağlanması, bunların kontrol edilmesi. Binance'te yaşanan son olaylarla ilgili rakam verecek olursak yaklaşık altmış milyar dolar civarında varlığının olduğu e, tespit edilmiş vaziyette Binance'in.
Evet.
Bununla beraber e, bir hareketlilik yaşanmış vaziyette. Yaklaşık yedi milyar dolara varan bir stablecoin toplamda çıkışı gerçekleşmiş. dört milyarda giriş gerçekleşmiş sonrasında.
Hı hı.
Bütün bunlar yaklaşık üç gün içerisinde, hatta kırk sekiz saat içerisinde oldu.
Önemli bir stres testi aslında, değil mi? Sistem için Binance
Binance'in C E O'sunun söylediği, hatta bu bizim için bir stres testi bile değil. Bundan öncesinde çok daha F T X olayında, Luna olayında çok daha büyük çıkışlar gerçekleşti. Oransal olarak yüzde bir, yüzde ikilerden bahsediyoruz. Bu Binance için stres testi bile değildir dedi. Ama bir yandan da gözlemliyor olmakta fayda var. Çünkü şu anda yaşananlar biraz açıkçası Amerika'daki ortamla, oradaki düzenleyicilerle F T X'in batışından da biraz sorumlu tutulan C Z ve Binance arasında geçiyor. Bunun adını bu şekilde koymak lazım. Evet. Her ne kadar yok işte F T X C Z yüzünden batmadı, Binance yüzünden değildi. Onlar zaten bir şekilde iyi durumda değildi. Binance olarak biz sadece insanların nereye bakması gerektiğini söyledik tarzı açıklamalar olsa da tabii ki aradaki rekabet biliniyordu. Burada üstelik geçmişe dönüp bakıldığında Sam'le C Z'nin dostlukları da var.
ortaklıkları var.
E, tabii yani orada köklü bir ilişki var. Sonrasında bozulan, bence dediğim gibi özellikle Sam'in nezdinde güç sarhoşluğuna, çok hızlı bir şekilde zengin olmasının getirdiği arazlar diyelim. Bunlar ne yazık ki aynı şekilde sonunu getirmiştir F T X'in ama bütün ekosistem etkilendi. Bu düşündürücü. Yani sadece zararı F T X görmedi, sadece F T X kullanıcıları da görmedi. Bütün ekosistemde bir endişe hakim oldu. Şimdi esas soru şu, bu yaşanan talihsizliklerden bir şekilde bir ders çıkarılıp yeni çözümler üretilebilecek mi? Ekosistem kendi yaralarını sarabilecek mi? Yoksa birileri gelsin de buraları düzenlesin söylemleri mi kazanacak? Burayı göreceğiz.
Şimdi oraya geleceğim aslında ben de. Anonsta da söyledim. İngiltere Merkez Bankası Başkanı demiş ki kripto kriz geçse bile regülasyona ihtiyaç var. Birkaç haber var. İstersen okuyayım hocam. Hepsini beraber değerlendirelim.
Tabii tabii.
İşte Avustralya kripto endüstrisi kaynaklı riskleri en aza indirmek için bu sektörde faaliyet gösteren şirketlere yeni kurallar getirmeyi planlıyor. Almanya'da BaFin'in açıklaması var yine, hatta çağrısı küresel olarak kripto para birimi endüstrisinin düzenlenmesi çağrısında bulunuyor. Ve Başkanı Mark Brunson demiş ki kendi kendini yöneten dünyayı gördük, işe yaramayacak ifadelerini kullanmış. Tabi bu daha hani kendi kendini yöneten dünya mıydı? İşte hani merkezi bir yere Paranı teslim etme miydi? O ayrı bir tartışma konusu. Zaten tartışılıyor da biz de e, yayınlarda tartışıyoruz ama açıklamalar bu yönde. Şimdi tabii ki soru da şu: regülasyon ve bu düzenlemelerle hedeflenmek istenen neler? Madem düzenleme bu kadar elzem, regülasyonlar bu kadar elzem, yani bu konu neden bu kadar hep ağır ilerliyor? Biz e, sizle miydi, başka bir konumuzda mı hatırlamıyorum ama bunu, bu soruyu dönem dönem ben burada konuklarımı da e, soruyordum yani.
Tabii biz de çok konuştuk. E, açıkçası yapılan temel bir hata var düzenlemeler çalışması ile ilgili. Her talihsiz olaydan sonra biz bu demeçlerin arttığını görüyoruz.
Evet.
Geçmişte de üzerinden çok konuştuğumuz için ben biraz daha net ve açık konuşmak istiyorum bu konuda. Hı. Regülasyon yapıcıların konuya dair bilgileri çok düşük seviyede. Bununla beraber de bu kafa karışıklığı yüzünden nereden düzenleneceği bir türlü bilinemeyen ama hakkında sürekli konuşulan, bizlerin de konuştuğu bir durum söz konusu. Şimdi burada ülkelere göre de ayrım yapmak lazım ve şunun adını koymak lazım ki şu anda en kapsamlı düzenlemeye yönelik çalışmalar aslında Avrupa Birliği'nden geliyor. Bu MiCA çok önemli, çok kapsamlı bir doküman ve orada şunu görüyoruz.
Evet. Evet.
Düzenlemeleri yapabilmek için öncelikle sınırı çizmek lazım. Ve MiCA'da biz neler, nerelerin düzenlenemeyeceğini, henüz üzerinde çalışıldığına yönelik bir açıkçası refleks görüyoruz. Bu benim için çok önemli bir farkındalık seviyesi. Bir temel konunun derhal halledilmesi lazım. Buradan başlanmazsa diğer şeyleri konuşmak anlamsız. Şu anda bütün konuştuğumuz hadiseler kripto paraya yönelik hadiseler değil. Kullanıcılara yönelik hadiseler de değil.
Blockchain'e yönelik bir hadise değil.
Kullanıcılarla kripto paralar arasındaki, aracılar arasındaki konular. Türkiye'de yaşanan konular da böyleydi, globalde yaşanan konular da böyleydi. Dolayısıyla çözümü zaten problem kendisi gösteriyor. Bu aracıların bir şekilde denetlenmesi lazım öncelikle. Düzenlemeye gelene kadar bunun bile çok kolay başlangıç yolu olabilir ve zaten e, o eleştirilere hiç katılmıyorum. İşte kendi kendilerini düzenleyemiyorlar vesaire. Pekala da bu krizde bile işte kurtarma fonları ekosistemdeki oyuncular tarafından oluşturuldu, önemli destekler alındı ve hemen fikirler oluşturuldu. Az önce söylediğimiz konu öncelikle ilk yapılacak iş, en önemli atılması gereken adım. Şu anda ekosistemde hizmet sağlayıcı olan neresi varsa buraların bir şekilde varlıklarını ve yükümlülüklerini açıkça göstermesi, paylaşabiliyor olması lazım. Bunu zaten işin içinde olanlar bir şekilde farklı yollarla görebiliyorlar. İşte on-chain araçlarına bakıyorlar, cüzdan adreslerine bakıyorlar. Meşakkatli bir iş, zor bir iş ama ekosistemdekilerin de ilk baktığı bu. Kullanıcıların, yatırımcıların bir şekilde işlem yaptıkları bu alım-satım platformlarının ve diğer aracı kurumların Bu varlıkları ve yükümlülükleri hangi seviyede, bunların öncelikle anlaşılması, burada riskli durumda olanlar varsa bunların ilan edilmesi ve bununla beraber bu risklerin de önüne geçilmesi için çeşitli önlemler alınması lazım. Bu olmadan, bu adım atılmadan kriptoda şurayı mı düzenleyelim, burayı mı düzenleyelim, işte bir takım servisleri başka kurumlara mı verelim, sadece kafa karışıklığıyla ilerliyor, bir yere de varmıyor. Varmadığı da artık görüldü. Dolayısıyla bence böyle her şeyi topyekün düzenlemeye çalışıp hiçbir şey yapamıyor halde kalmaktansa temel ekosistemdeki uzmanların çok net yol gösterebileceği, şu adımların ilk olarak atılması denilecek işlerin derhal yapılması lazım. Zaten yurt dışında da yapılmaya başlandı açıkçası. Burada da aynı adımların atılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Peki hocam, şimdi bu kadar <clears throat> belirsizlik, birbirinden farklı açıklamalar şüphesiz bu süreçten en fazla e, e, bu piyasada dönen açıklamalardan en fazla etkilenen kesim e, yatırımcılar. Şimdi yeni de bir yıla giriliyor şüphesiz. Yani burada e, yatırımcılar nasıl daha sağlıklı adım atmalı, neler yapmalı, nasıl yol izlemeli?
Öncelikle bilgi kaynakları ne yazık ki çok steril değil. Bu F T X olayında yeni açıklanan bir durum var ki herkesi şaşırttı. The Block diye e, kriptonun kendi içinden çıkmış, önemli, prestijli kabul edilen bir medya kurumunun e, yine C E O'sunun bizzat Sam'den e, işte çeşitli bağışlar, çeşitli paralar aldığı açığa çıktı ki bence bu evet. çok önemli. E, Sadece yani kripto ekosisteminin yerel medya kuruluşları için değil, aslında tüm medya kuruluşlarının, New York Times'ın da bence Sam, Sam, Sam'le ilgili yazdığı yazılar ve açıklamaları bence başta taraflıydı. Reuters aynı şekilde. Dolayısıyla tüm medya kuruluşlarının öncelikle kriptoya dair verdiği bilgilerin mutlaka bir süzgeçten ve bir temkinlilikle alınması gerekmekte. Yatırımcılar bu anlamda kendilerini korumakta ve bilgi kaynaklarını mutlaka bir süzgeçten geçirerek okumakla yükümlüler. Bir gerçekten yine bahsetmemiz lazım ki kripto ekosistemi yatırımcıların, kullanıcıların öncelikle kendi kendilerini korumaları gereken bir ekosistem. Ne kadar aracılara, ne kadar hizmet sağlayıcılara, ne kadar birileri gelse de keşke buraları düzenlese e, ümitlerine işler bağlanırsa biz tekrar tekrar aynı durumları yaşayacağız. Dolayısıyla e, riskli alanların ortak özelliğidir. Bu alanlara ilgi gösterenlerin bu alanları anlayacak seviyede bilgi sahibi olması gerekir. Değillerse de mutlaka uzak durmaları gerekir. Çünkü çözüm önerileri tabii ki çokça konuşuluyor. İşte soğuk cüzdanlardan bahsediliyor. Alım, bu da tamamen her şeyi çözmeyecek. Çünkü insanlar sonuçta işlem yapıyorlar. Bu hızlı işlemleri gerçekleştirmek için alım satım platformlarını kullanmak durumundalar. Ama burada bir kendi başlarına öncelikle risk yönetimi yapıp çoklu sayıda cüzdan kullanmak, büyük varlıklar için çoklu imza uygulamalarını kullanmak, alım satım platformlarında belirli seviyelerdeki işlemlerin yapılması ve bunun kontrolünün sağlanması, kullanılan özellikle şu anda hot wallet dediğimiz sıcak cüzdanlarda da, yani internete bağlı cüzdanlarda da çokça çeşitli riskler görüyoruz, çeşitli ataklar, çeşitli saldırılar görüyoruz. Dolayısıyla risk yönetimini öncelikle kullanıcıların yapması, medyadan her türlü aldıkları bilgiyi mutlaka diğerleriyle teyit ederek, burada acaba bir propaganda var mı, olumlu ya da olumsuz, bu şüpheyle o bilgilere yaklaşarak en azından bir nebze olsun kendilerini korumak için adım atabilirler diye düşünüyorum.
Aslında şimdi yayının başından beri ciddi anlamda hani ekosistemdeki ve piyasadaki sorunları konuştuk. iki bin yirmi iki işte önce Luna ile başladı. Arkasından F T X tam Luna sarıldı. Yaralar derken F T X devam etti. Dolayısıyla kripto para yatırımcıları ciddi anlamda tam anlamıyla kışı yaşadı yani yıl boyunca diyelim. Şimdi bir anket var, onu soracağım. CoinMarketCap'in kripto para izleme sitesi. iki bin yirmi üçten umutlu gözüküyor yatırımcılar. Bu bir tabii hani umut bir veriye vesaire dayalı mı yoksa sadece kuru bir beklenti mi, o da tartışılır tabii ki. yüzde seksen üçü iki bin yirmi üç yılında kripto paraların yükseleceğini düşünüyor. Siz ne dersiniz yani bu bunu tabii ki size şu anlamda hem buradaki e, psikolojik etkiyi sorayım size, bu beklentinin gerçekleşme olasılığını, hem de yayının başından bu yana saydığınız ve iki bin sekize benzettiğiniz etki ya da yaralar e, ne kadar devam eder kanamaya ya da ne zaman sarılır?
Sizin çok değerli bir başka programınıza referans vererek bu soruyu yanıtlamak isterim. Sabah raporu programında zaman zaman özellikle ekonomik koşullar zorlaştığında üreticiler açısından bir yorum yapılıyor. Kurt bir şekilde bu kışı geçirir.
Sevgili Açıl ve Gökhan'ın yayını.
Evet. Ee, e, sevgili Açıl ve Gökhan'ın programında e, bizzat Gökhan Bey'in özellikle zaman zaman söylediği bir söz, kurt bu kışı da geçirir ama yediği ayazı unutmaz diye.
Evet.
İşte aynı şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Bu defa üstelik daha geniş kapsamda. Çünkü F T X olayında sonrasındaki bulunabildiği kadar bilanço kayıtlarına bakıldığında yüzden fazla kurumun F T X'in ya yatırımcısı olduğu ya da bizzat kendilerinin yatırım yaptığı önemli yerler olduğunu fark ediyoruz. Bu ne demek? Daha bir süre daha e, açıkçası öncelikle zararın boyutu anlaşılmaya çalışılacak. F T X sonrasında e, o kadar ilan edilmese de ne yazık ki batık durumda olan başka alım satım platformları da var. Bunların bir kısmı ilan edildi, bir kısmı yaralarını sarmaya çalışıyor. Dolayısıyla zararın boyutu öncelikle bir anlaşılacak. Kurtarma fonlarıyla bunlar toparlanabiliyor mu yoksa bat, batacaklar mı? Bunlar anlaşılacak. Dolayısıyla kış bitmedi, aslında devam ediyor. E, Buraya dikkat çekmek isterim. Bununla beraber tabii ki yatırımcıların burada özellikle işte resesyon ortamında, yüksek enflasyon ortamında kripto paralara ilgisi Aslında azalmadı, devam etti. Sadece bekleme var, temkinli bir hal var. Bu endişe bulutunun bir şekilde uzaklaşmasını, geçmesini bekleme hali var. Sonuçta bütün piyasalarda çeşitli dönemler, çeşitli dalgalar olur. İşte ayı sezonu, boğa sezonu çok konuşuluyor. Şu anda hani her anlamıyla kış sezonunda ayı piyasasındayız kriptoda. Bunun geçebilmesi için birkaç tane konunun öncelikle netleşmesi lazım. Birincisi tabii ki bu sıkılaştırıcı para politikasının ne kadar daha ne kadar şiddetle süreceği çok önemli bir parametre. Pandemi sonrasından beri kripto piyasalarını en çok etkileyen konu Fed'in faiz kararları oldu. Bundan sonrasında e, tabii ki e, özellikle resesyon ortamının da ne kadar süreceği önemli bir konu olacak ama şu anda ilk kez e, özellikle hisse senetleri piyasalarıyla Bitcoin fiyatının korelasyonunun dönüştüğü bir döneme de yaşadık. Bunda da kriptonun kendi içindeki krizi, F T X krizi var. Buradaki ortam netleştiğinde, yaralar sarıldığında dolayısıyla en az yaza kadar bir süreç geçtikten sonra tekrar umutlu olunabilir diye düşünüyorum.
Bora Hocam, çok teşekkür ederim değerli katılımınız ve katkılarınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Kripto Para programının sonuna geldik. Konuğumuz Bahçeşehir Üniversitesi BlockchainIST Center Direktörü Doktor Bora Erdamar'dı. Bora Hoca ile birlikte kripto para piyasasındaki son gelişmeleri değerlendirdik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.